Merhaba arkadaşlar, ben Pisa Edu Eğitim Danışmanı Dilan. Bugünkü konumuz İtalya'da eğitim ücretleri ve burslar. İtalya'da eğitim ücretsiz mi sorusu öğrencilerin sorduğu soruların en başında geliyor. İtalya'nın hem eğitim kalitesi hem de yaşam maliyetleri uygun olduğu için İngiltere, Amerika ve Kanada gibi ülkelere karşı en iyi alternatif haline gelmiş durumda. Avrupa ülkeleri arasında en çok İngilizce eğitim veren ülkelerin başında geliyor İtalya. E, İtalya'da eğitim almak isteyen öğrencilerin de ilk sorusu genellikle İtalya'da eğitim ücretsiz mi oluyor? E, peki İtalya'da eğitim ücretli mi? Hadi bu soruya bir cevap bulalım. İtalya'da eğitim ücretsiz mi sorusuna vereceğimiz ilk cevap, göreceli olarak söylemek gerekir ki İtalya'da eğitim ücretsiz değildir. Hem devlet üniversiteleri hem de özel üniversiteler bölümden bölüme değişebilen senelik ücretler talep eder. Ancak fırsat eşitliğine inanan ve kaliteli eğitimin herkesin hakkı olduğunu düşünen İtalya devleti, başarı ve ihtiyaç burs programları gibi farklı indirimler ve ekstra burslarla hem İtalyan öğrencileri hem de uluslararası öğrencileri destekliyor. Burslar ve eğitim ücretlerindeki indirimlerden bahsetmeden önce hatırlatmakta fayda var ki İtalya'da devlet üniversiteleri diğer ülkelere kıyasla çok daha uygun maliyetli. Yabancı öğrencileri kendi öğrencilerinden ayırmayan İtalya devleti tam bu noktada bununla ilgili İtalya'daki devlet üniversitelerinde ödenecek olan harçların aile gelirine göre belirliyor. Üniversiteler ekonomik dengesizlikleri ortadan kaldırmak ve fırsat eşitliğini savunmak adına öğrencilerin aile beyanlarını esas alıyor ve bu esasa göre öğrenciye bir fatura çıkarılıyor. İtalya'daki devlet üniversitelerinin senelik ücretleri yüz elli altı euro ile üç bin beş yüz euro arasında değişiyor. Aile geliri beyanı ile bu rakamlar arasında bir harç ödersiniz. Pisa Edu olarak deneyimlerimize dayanıp Türkiye'li öğrencilerin genellikle maksimum bin euro civarında bir rakam ödediğini söyleyebiliriz. Bu duruma istisna oluşturan devlet okullarından biri Polito, yani Politecnico di Torino. Türkiye'den gelen öğrenciler için bin dokuz yüz ile iki bin altı yüz euro arasında bir skala belirlenmiştir. D S U bursu alan öğrenciler daha az ödeyebilmektedir. Tabi bu duruma bir diğer konumuz da burslar ve ihtiyaç bursu. İhtiyaç bursları İtalyan Milli Eğitim Bakanlığı tarafından ayarlanıyor. Devlet desteği uygulayan özel ve devlet İtalyan üniversitelerinde burs alma şansınız aynı. İhtiyaç bursu genelde D S U bursu olarak biliniyor. İhtiyaç bursları kontenjanlar dahilinde verilen burslar olduğu için başvuru yapan her öğrenciye çıkması gibi bir durum söz konusu değil. Bu nedenle İtalya'da eğitim almak isteyen öğrencilerin de bana kesinlikle ihtiyaç bursu çıkar düşüncesiyle hareket etmemesi gerekiyor. D S U gibi ihtiyaç burslarının dağıtılması sırasında farklı parametreler gözetilir. Öğrencilerin farklı koşulları ve aile geliri burs alımında önemli rol oynar. Başvuru esnasında burs almak isteyen öğrenciler kendi ailelerinin gelirleri ile ilgili bazı evraklar sunar. Hesaplamalar İtalya'daki vergi daireleri tarafından yapılır. Yani farklı kurumların hesaplamaları geçerli değildir. D S U bursu ile ilgili önemli olan bir diğer nokta ise başvuru anında öğrencilerin bir İtalyan üniversitesinde ön kabul almış olması gerektiğidir. Bununla birlikte D S U başvuru sonuçları genellikle Kasım-Aralık aylarında belli olur. Yani sonuçlar açıklandığında öğrenciler İtalya'da eğitim almaya başlamış olurlar. Bu nedenle öğrencilerin bana burs çıkarsa İtalya'da okuyacağım yoksa tercih etmeyeceğim deme şansları bulunmamaktadır. Bir diğer konumuz başarı bursları. Başarı bursları her okulun kendi bünyesinde verilen, genellikle eğitim ücreti üzerinden indirim sağlayan burslardır. Başarı bursları ihtiyaç burslarının aksine öğrenci Okula başlamadan önce belli olur. Her okul kendi prosedürünü kendi belirlediği için birebir incelemek gerekir. Başarı burslarına birkaç tane örnek verecek olursak bunlardan ilki Politecnico di Torino. En çok öğrenci gönderdiğimiz üniversitelerden biri olan Polito'da mühendislik, mimarlık, tasarım alanında burslar veriliyor ve burs imkanı sekiz bin euro. Giriş sınavı başarısı ve master için G R E, GMAT bazlı burs olarak geçiyor. Yine bu üniversite için danışmanlık hizmeti veriyoruz. Politecnico di Milano için de kriterler aynı. Fakat burada burs başvuru yapan en iyi öğrencilere veriliyor. Humanitas Üniversitesi tıp alanında burs veriyor. Yine yüzde elli ve yüzde yüz oranında değişen burs oranına sahip. Bu bursu alabilmek için giriş sınavında başarılı olmanız gerekiyor. Ayrıca Pisa Edu olarak Humanitas için ücretsiz başvuru danışmanlığı yapmaktayız. Bir diğer bursumuz Bocconi. İşletme, ekonomi, finans ve data bilimi, uluslararası ilişkiler alanlarında burs veriliyor. Bu üniversite için burs imkanı yüzde yüz. En iyi öğrencilere başarı bazlı burs sistemi var. Pisa Edu olarak saydığımız ve daha burada sayamadığımız birçok okulu öğrenciler gönderdik ve göndermeye devam ediyoruz. Pisa Edu ailesi olarak tüm danışmanlık hizmetleri ve ayrıca burs başvurularında sizlere yardımcı olmaktan mutluluk duyarız.
Bizimle İtalya tamamla lisansı, yurt dışı eğitim kaçırma şansı, üniversite master eğitim bizde, pisa edu nokta com hizmetinizde. Abone ol sen de Pisa Educazione eğitim fırsat bilgilendirme, üniversite kayıt eğitim vizesi İtalya'da karşılanır bak hepsi. Türk.